Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün tanışma videosu çekeceğim. Arkadaşlar bakın. Evet, YouTube'a geri döndüğüm için çok mutluyum. Yani <laughs> aşırı mutluyum yani. Ya 3 aydır bunu bekliyorum ya. 3 aydır. Ya. 3 aydır kim? Abi 3 ay bana ne demek? 3 ay 90 gündür bekliyorum. 90 gün bekledim. 90 gün ne demek? 90 gün ne demek kim? İşte ben bekledim. Önceden videoları hazırladım. Onları atmadım. Boş verin. Onları boş verin. Bu arada benim YouTube'a gelmek için başka bir planım var. Steam'i alıp havaya atacaktım. Ama olmadı. Halandaki gibi olmadı. Yani arkadaşlar hemen bir dakika ne oldu? Saat kaç? 3 daha var ya. Bu arada okul olduğu için sık sık video gelmeyebilir. Ama merak etmeyin. Okul olmasına rağmen ben size video atarım. Canlı yayında arada bir atar mıyım? Açarım. Önemli değil. Bakın size video fikirlerini de okuyayım. Gelin. Bak. Yazı sildim. <laughs> Neyse arkadaşlar bazı filmlerimiz var olacak bizim. Süper kahraman filmi olacak. Deccal diye bir film olacak. Minecraft filmi yapmayı düşünüyorum. Neyse. 1. Berkay'la Minecraft parkuru yapmak. Hemen. Nasrettin Hoca'nın mezarlığına gitmek. Akşehir Müzesi, Atatürk Müzesi'ne girmek. Şey de oluyor orada. Çanakkale'nin savaşı. Mesela o az. Bir de ben yeni bir fikir buldum arkadaşlar. Ormana gideceğiz ama sadece 5 tane bir şey alma hakkımız olacak. Yok bıçak, yok su, yok ekmek. Sadece 5 tane. Geri kalanını doğada bul artık. 24 saat yapamayın be. 24 saati beklemeyin benden arkadaşlar. Çok zor olur. Çünkü ben de akşama kadar sabahta duracak hakkım yok yani. Ha, ailem imkansız izin vermez benim. Bir gün boyunca dağın tepesinde mi duran? Ne istiyorsunuz? Yok abi köpekler falan çıkar orada, kurtlar falan çıkar. Ölür ölür. Oy abi ya. Ya Enes Batur bunu bile yapıyor ya. Helal olsun ona. Ben yapamam abi. Yürü git. Ya yetişkin olsam bile ben altıma sıçarım. Yapamam. Ya yetişkin olayım olmayayım. Fark etmez. Ben yapamam arkadaşlar. Ya yetişkin olsam bile <laughs> ormanda korkarım.
Kendi kitabımıza uyduracağız bu arada ama satışa çıkmayacak. Sadece öyle bir her sayfasını sizle paylaşacağım. Bu arada yeni bir profil fotoğrafımız olsun ya. Sizce yeni profil fotoğrafımız ne olsun? Seçenek atacağım ben size. Oradan oylayıp bize karar verirsiniz. Oradan oyladıktan sonra karar verdiğinizde biz size sunarız o profil fotoğrafını. Profil fotoğrafımızı değiştiririz. Güzel olur. Ki. İşte mesela böyle böyle ya bizim şöyle bir gelişme kat etmemiz yok. Benim kameram olmadığı için şöyle oluyor. Ben size kendi telefonumdaki bir ekranı açamayacağım. Ne yapacağım? Böyle başka bir telefonla size böyle böyle tuta tuta yapacağım. Bizim gelişmemiz, kat etmemiz böyle olacak arkadaşlar. Ya kusura bakmayın ama bizim elimizdeki şeyler böyle. Kamera alamayız. Alsak da nasıl kullanacağız? Bizim bir bilgisayara ihtiyacımız var. Artık yok. <laughs> Neyse. Oda turu ister misiniz lan? Oda turu falan yaparım. Ev turu yaparım ben size. Merak etmeyin siz. Arkadaşlar bu arka plana daha güzel şeyler ekleyeceğim. Daha güzel bir kamera açısı yapacağım. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Ben uğraşacağım. Bu canlı yayını durup dururken açtım. Tanışma canlı yayını. Bitirelim mi? Daha bir saat bile olmadı ama. <laughs> Bugün Arda Güler. Arda Güler benim bildiğim pek kart yok. Arda Güler'i ben nadir buldum. Daha bir gün buldum. <laughs> Arkadaşlar biz ne yaptık? Benim okulda kendi dilimizi uydurduk. Bakın okuyayım mı size? Selamun aleyküm demek aleyhine <laughs> aley demek. Aleyküm selam demek annen aney demek falan filan böyle bir sürü akıyor böyle. Bir sürü kelime uydurun. <laughs> Ama biz deliyiz arkadaşlar. Biz deliyiz, manyak. Biz Efe, Muhammed, ben ve arada bir Şakir var. Biz o dördümüz manyağız arkadaşlar. Manyak. Derste pek ilgimiz olmasa da. Ama ben çalışacağım. Şu sınavdan alayım o bana yeter. Şu sınavdan 70 üzeri, 55 üzeri alayım o bana yeter ya. Ya Efe 5C'ye geçti ne olur? Muhammed 5C'ye 6C'ye pardon 6C'ye geçse ne olur? Ben onlarla yine teneffüste görüşürüm. Önemli değil.
Ya kalmazlar inşallah. Aynı sınıfta oturmak çok güzel oluyor çünkü. Bu arada bizim okulda 5. sınıfta kalmak yok. 4. sınıfta kalmak yok. Evet, kalamıyorsun bu <clears throat> şehirde. <clears throat> Oha. Bu arada benim en sevdiğim futbolcu Ronaldo'dur. Gerisi yalandır. Ronaldo kraldır, gerisi yalandır. Gelin ben size bir disco disco yapayım. Hiçbir şey gözükmüyor lan. Arkadaşlar diskoymuş, diskoymuş, hiçbir şey gözükmedi kamerada. <laughs> Hiçbir şey gözükmedi. Of, benim pek zamanım yok arkadaşlar. O yüzden ben tatillerde size falan iyi videolar çekerim. Önemli değil. Okul varken benden pek çok şey beklemeyin. Mahalleyi hiç beklemeyin zaten. Mahalleden pek beklemeyin beni. Hiç beklemeyin. Hayatta kalma. Bak. Bu genel olarak gelmeyecek serilerini söyleyeyim mi? Hayatta kalma. Minecraft gerçek hayat belki gelebilir ama hayatta kalma ya %001 ihtimal gelebilir. Gelemez abi. Bak kendi kitabım, kendi animasyonumuzu yapacağız bu arada. Animasyon yapacağız. Animasyon çok zor arkadaşlar. Ya bakın gidin Elin Baker'ın canlı yayınlarına bakın. Adam 20 <laughs> Adam bayağı uğraşıyor ya. O adama helal olsun. Bir de 3D yapıyor ya, ona hakkını veremiyor. 3D ne? 3 boyutlu. 3 boyutlu yapamam ben. 2 boyutlu da yapamam ben. Belki yapabilirim. Ben kalitem düşük. Ben bir boyutlu yaparım. Sadece bir karakteri yok. Arka plan var. Arka plan kullanılmıyor. Öyle bir şey olacak. Ki güzel olur yani. Ben ama bir emek veririm ona çok. Ya ben bir tane yaptım. Instagram'a gidin bakın. Abi ben ona yarım saatimi verdim zaten. Ama ben bir animasyonu 4 saatimi veririm bakın. Çok zor. Diyorum. Çok zor. Cidden çok zor.
Okula 10 lira borcum var. Niye? Hoca dedi. Yok öğretmenler dilinden sonra birine ceza. <laughs> Ceza. Gireceğiz. Ona bir şey yok. Onda haklılar ya. Gir içeri otur. He, onda doğru. Diyorlar. Melis ne böyle? Melis adı ne? Ya benim YouTube kanalımı okulda açıyorlar. Rezil oluyorum ama. Açmayın lan benim kanalımı. Adamlar tahtada benim YouTube kanalımı açıyor ya. Size hakkınız ne? Adamlar hoca orada oturmuş canı sıkılmış. Tahtayı öğretmenlere vermiş. Adamlar benim YouTube kanalımı açıyor. Bana ne? Ya niye açıyorsunuz ya? Derdiniz ne? Bırakın beni. Tamam lan bu videoyu 15 dakikada bırakacağım. Konuk bekleniyor. Beklemiyor. Kendi kitabımız bu olacak. Kılıfına bakmayın. Bu kılıf değişecek. Bu ne lan? Ha bu arada işi de böyle kareli, çizgili falan değil. Ama bomboş. Ben böyle çok nadir bulurum ben bunları. Burada Akşehir'de yok. Sizin yaşadığınız yerlerde olabilir ama biz öyle bir gelenek yok bizde. McDonald's yok. Bizde Burger King yok. Kusura bakmayın yok. Bizde AVM yok. Akşehir'de AVM yok arkadaşlar. Biz ne yapalım lan? Allah'ım. Esrarengiz Kasaba. Üçüncü kitabı zaten zar zor alacağım. Ben Esrarengiz Kasaba hastasıyım. Arkaya bilene bakın. Hep Esrarengiz Kasaba. Bakın bir sayfa bir sayfa. En sevdiğim karakter bir sayfa. Paytak. Hı, Deeper. Stan amca. Bu arada bakın bakın size bir sürprizim var bakın. Bu canlı yayını izleyenler bile bir söyleyeyim. Tada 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 tadam. Minecraft vs animasyonların çizimleri. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil miymiş miyim ya? Çok güzel. Şu cadıya bak. Şu Herobrine'e bak. Herobrine çok kötü. Evet biliyorum. Şu da aşçı köylü. Bakın şu sarı, şu kral vardı ya o. Bu da 3 boyutlu. En son atılan 3 boyutlu filmdi. Bu desen zaten şu Elytra ile uçan manyak. Şu desen zaten öbür mavi kotma şeyli. Ondan sonra bu desen zaten kırmızılı. Şuradaki, oradaki domuz. Buradaki virüs. Buradaki o kafalı. O kafası boş olan. Buradaki aşçı. Mavili. Yeşilli. Bu arada bunlar bilinmeyen karakterler. Bunları bir iyi siz biliyorsunuz. Ben de hastasıyım.
<clears throat> Ben genel olarak internetteyim zaten arkadaşlar. Esrarengiz Kasaba. Puh. O Disney'in ben... Arkadaşlar bakın. Disney'de Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu yayınlanacaktı. Ama Disney Channel izin vermemiş. Lan senin ben teoruna uğruna kırını. Senin ben tarhana avradını kırını bıcını kırını kırını sikini. Ya gene ban yemeyiz inşallah amına. Özür dilerim YouTube. Ama sinirliyim. Beni bir 3 ay sonra boyunca beklettim ben. Abi arkadaşlar ne yapacağımı bilemiyorum. Hatırlıyor musunuz bizim 100 lira harcama videomuz vardı. Geri zekalı benim kameram o videonun yarısını sildi. Alkış. Ama o video geri geliyor. Bekleyin. O 100 lirayı alacağız. Çatır çutur yiyeceğiz. Bakın şuradaki kumbarayı görüyor musunuz? Bu kumbaranın içinde 600 lira var. 600 lira. Pardon TL. 600 TL var. Esrarengiz Kasaba 3. kitap. Alacağım. <clears throat> 100 TL vereceğim. Eğer internette sipariş verirsem acı bir şey sipariş. Bu arada şu takis makise inanmayın onlar. Onlar acı değil arkadaşlar. Yalan atmayın ya. Abi herkes acı acı diyor. Ne acısı lan o? Acı değil lan o takis makis. Asıl bizim buradaki acı. Allah Allah. Mavi tatlı lan asıl. Mavi olan tatlı arkadaşlar, inanmayın. Ya bakın internette araştırın. Yemek istemiyor diye yapmıyor. Bakın. Bunun içinde acı bir şey alacağım. Acı bir şey alacağım. Korona Reaper ya yeriz ha. Yeriz yani. Yemeyiz tabii. Yemeyiz. Yemeyiz değil. Yemeyiz. Öyle bir cesurluk yok. Zaten hastaneliği boylar. Değil mi yani arkadaşım? Ne oluyor? Arkadaşlar telefonumu sardı. Hadi 15 dakikada bırakacaktım. Kendinize iyi bakın. Bu canlı yayın buradaydı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu canlı yayın nasıl? Nasıl bitiriliyor lan bu?
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.